Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir doğum günü hediyesinin hikayesinden bahsetmek istiyorum. Bu doğum günü hediyesini bana on yıllık iş arkadaşım, aynı zamanda o da arkadaşım Ceren yaptı. Bu bir sulu boya çalışması. Biliyorsunuz sulu boya resim sanatlarının içerisindeki en zorlarından biridir. Çünkü hata kabul etmez. İşte bu böyle çok güzel yapılmış, çok ince bir çalışma. Şimdi Ceren tabii benim bu tür şeyleri sevdiğimi biliyor, oyunları sevdiğimi biliyor. Ama burada çizdiği her şeyin benim için bunun ötesinde bir anlamı var. Bunları gördüğümde farklı farklı şeyler aklıma geliyor. İşte ben de kısaca bunlardan bahsetmek istedim size. Şimdi burada Mario ile başlayabiliriz. Mario karakteri biliyorsunuz Nintendo firmasının maskotu ve çok başarılı oyunlara imza atmış olan bir karakter. İlk defa aslında Donkey Kong denilen bir oyun var. Bu Donkey Kong oyununda görülüyor ve daha sonra Mario'da da kullanılıyor. Ve e, hala Nintendo'nun amiral gemisi oyunları ürettiren karakterlerden bir tanesi. Ben de e, gerçekten Mario oynadığımda özellikle ilk oyunumu hatırlıyorum. İşte o borulara giriş çıkışları falan. Çok çok e, sevinmiştim, çok mutlu olmuştum, çok hoşuma gitmişti. Dolayısıyla hep böyle severek hatırladığım bir karakterdir. Ama bir de severek hatırlamadığım bir tane karakter var. Ceren onu da buraya çizmiş. Böyle birazcık da uzun çizmiş. Neyse ki oyunda böyle bu kadar uzun değildi. Çünkü bu haklarımızı yiyen Goomba karakteri. Özellikle ilk aşamalarda böyle buna yakalanırdınız, çok gıcık olurdunuz. Ee, işte ondan sonra bir tane soru işareti çizmiş. Bunların altını böyle vururduk. Çok değişik şeyler çıkabilirdi içlerinden. Çok eğlenceli olurdu. Bunun içinden Ken çıkmış. Ken de Street Fighter dövüş oyununun karakterlerinden bir tanesi. İşte Ceren bunu birazcık böyle bodur çizmiş. İyi ki de böyle biraz daha bodur çizmiş. Biraz daha sevimli olmuş bence bu karakter. Ken'le ilgili de çok ilginç efsaneler vardır. Şimdi aynı oyunda bir de Ryu karakteri vardır. Bu Ryu karakteri, bu da Ken karakteri. Bunların hareketleri aynıdır. İşte Hadouken, Oryuken, Dep Dep Duken falan çekerler. Biz bunları çocukken birbirlerimize de çekerdik. Arkadaşlarımıza da çekerdik. İşte bunların hareketleri birbirinin aynısı olduğu için bunların aslında kardeş olduğu, aslında babalarının aynı olduğu ama annelerinin farklı olduğu, yasak aşkın ürünleri olduğu gibi şeyler söylenirdi. Hatta Ken Ryu'ya çok gıcık olduğu için saçını sarıya boyatmıştır. Yani aslında çakma sarışındır bu Ken. Ee, işte böyle çok çok ilginç hikayeler vardı. Hatta Türkiye'de anlatılan hikayelerinden birinde şöyle bir şey de hatırlıyorum. E, oyunun sonunda Ken bittiğinde oyun e, evleniyor. E, demek ki o dövüşleri de başlık parasını toplamak için yapıyormuş gibi böyle çok Türk versiyonu bir e, efsane de uydurulmuştu bununla ilgili. Hatta sonra e, sanıyorum Barbie'nin e, eşi de Ken diye e, çıktı piyasaya. Dolayısıyla buna da onunla karışmasın diye Ken Masters soyadını taktılar. İşte böyle çok ilginç hikayeleri vardır gerçekten Ken'in. E, bir de burada e, benim elimde olmayan e, Blanka'yı çizmiş.
Ee, şimdi Blanka karakteri e, bildiğim kadarıyla, yani resmi hikayesine göre oyunun, yine Street Fighter'ın e, uçaktan düşüyor Jimmy adında biri ya da bir uçak kazası oluyor. O uçak kazasında işte vahşi bir ormana düşüyor ve ormandakilerle yaşaya yaşaya böyle bir vahşi bir karaktere dönüşüyor. Ben de Blanka ile gerçekten oynamayı çok severdim. Böyle bir elektrik falan atma olayı vardı. Türkiye'deki efsanelerden birinde şöyle bir şey geçerdi. İşte aslında e, TEDAŞ'ta çalışıyormuş, elektrik çarpmış kendisini. Dolayısıyla da e, elektrik atmaya başlamış falan gibisinden. Bir de böyle e, değişik değişik insanlara benzetilirdi. Mesela e, Yaprak Dökümü'ndeki e, işte Cevriye karakteri, Bülent Ersoy, hatta merhum sanatçımız e, İbrahim Erkal'a bile benzetilmişliği vardır. Bence hiçbirine çok benzemiyor ama yine de oynamayı çok sevdiğim bir karakterdi gerçekten. E, bir de tabii Sonic'i unutmamak lazım. Yani buradaki e, karakteri. Yani bu da gerçekten çok tatlı bir e, kirpi karakteridir ve Sega'nın maskotudur. Sega Nintendo'nun o dönemki rakibidir. E, ve gerçekten Amerika'da çok büyük bir e, pazarlama başarısıdır. Sega ve birleştirmek.
Sony.
Gerçi sonradan bunu başaran adam sonra Nokia'yı e, gerçekten çağa ayak uyduramayıp batıran da adam aynı zamanda. Ama bence de yine de e, çok başarılı, çok güzel bir karakterdir. Günümüzde de hatta filmleri hala çekiliyor ve sanırım son filminde bunun rakibi olan zihni sinir bir tane e, doktor var. Doktor Robotnik. Onu da Jim Carrey oynuyor. O Doktor Robotnik'i de e, Amerikan başkanlarından e, Roosevelt'ten esinlenerek yaptıkları, çizdikleri iddia edilir. İşte böyle arkadaşlar, çok çok e, ilginç hikayeleri vardır. Bunlara böyle baktığımda aklıma e, hep bu tür hikayeler gelir. Böyle değişik değişik efsaneler gelir. Ve bana bunları hatırlattığı için de Ceren'e çok teşekkür ediyorum. Benim için gerçekten en güzel doğum günü hediyelerinden biri oldu. Bir de unutmadan arkadaşlar, buraya da Ceren ortaya level up yazmış. Yani o da hem aslında bu oyunlara gönderme hem de yaş aldığıma gönderme. Bence o da çok güzel bir ironi olmuş. Bunun için de ayrıca teşekkür ediyorum.